Merhabalar.
Merhaba.
Paris'teyiz. Dün Brüksel'deydik.
Evet, Belçika'daydık. Otobüsle buraya geldik. dört saat sürdü. Ardından Paris'e indik, uyuduk, uyandık, gezmeye başladık. beş saattir falan yürüyoruz <laughs> galiba.
Evet, Paris sokaklarında beş saattir yürüyoruz. Yürüyoruz ama çok keyifli gerçekten. Yani ben Roma aşığıydım biliyorsunuz. Roma'yı çok sevmiştim. İzlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Paris gerçekten çok büyüleyici bir şehir. Kafa yapmıyorum. Paris'e gerçekten gelin. Yani şu ana kadar gittiklerimden en iyisi Paris diyebilirim. Bak gel Eyfel'i de gösterelim.
Yani böyle çok <laughs> normalde abartılıyor mu acaba falan deniliyor ama hiç abartılmıyor ya. Geniş sokakları, kafeleri, her şey çok güzel. Böyle pastanelerine falan da gittik. Çok lezzetliydi bence her şey.
Çok ucuz bir de yani. bir iki euroya böyle acayip lezzetli şeyler yiyebiliyorsun gerçekten.
Evet. Yani hiç yorulmadık. Sokakları böyle keşfetmek hoşumuza gitti. Hiçbir şeye binmedik metroya falan.
Bizim tarzımız değil. Biz yürüyoruz abi.
Yürüdük.
Soka- abi en güzel bir şehir yürüyerek keşfediliyor.
Ya bazen böyle şehirden de uzaklaştık. Yerlilerin takıldığı yere falan da geçtik. Kaybolduk ama sorun yok. Yağmura da yakalandık.
Evet evet.
<laughs>
Yok, ben çok keyif aldım. Aşırı keyifli.
Notre Dame'a gittik ilk bir. Notre Dame hala kapalı tabii ki yangın olayından sonra.
Onu böyle bir dışarıdan gördük. Sevdin mi Notre Dame'ı?
Sevdim, güzel. Tabii tadilat olmasa daha iyiydi.
Tabii ki keşke içini de görebilseydik. Orası güzeldi. Sonra e, Louvre Müzesi'nin oraya gittik. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Louvre Müzesi. <laughs> Mona Evet, üçgenler.
Üçgenler değil mi?
E, Mona Lisa'nın olduğu müze aslında. İçeri girmedik. Çok fazla sıra vardı. Bir de çok kısıtlı günümüz var. O yüzden şehri keşfetmek istedik. Sonra yolları tuttuk. Eyfel'e yürümeye başladık.
Eyfel. Bir göreyim dedim abi. Eyfel'i bir görelim. Görmeyelim mi ya? Yani bana bir sürü yer bahsediyor ama Eyfel yani.
Nasıldı Eyfel yolculuğumuz?
Eyfel yolculuğu çok güzeldi. Bütün şehri keşfettik abi. Yani belki de iki saattir yürüyoruz.
Yürüyoruz, evet.
Yürürken her yeri keşfediyoruz. Hiçbir yer kaçırmıyoruz. Her yerini gördük gerçekten.
Doğru.
Ben isimsel olarak tabii ki iyi değilim. Beni biliyorsunuz ama ee...
Yürüdüğümüz nehrin adı ne?
ya ben şimdi bak işte oralara girme abicim. Nehir ismi falan ben.
<laughs> Hayır ama gerçekten elli kere falan söylüyorum Eray'a bir şey.
Ne?
Bana diyor ki hala neredeyiz biz şu an? <laughs> Neredeyiz diyor. Sen nehrinin oradayız diyorum. Neredeyiz diyor. Sen nehrinin oradayız. Bir daha bir daha bir daha bana şöyle cevap veriyor. Hayır, Eyfel'e gitmemiz lazım. Sadece Eyfel'e gitmemiz lazım.
Bu arada Paris hava durumu da böyle ara ara bulutlar geliyor. Yağmur çiseliyor. Şu anda da yağmur yağıyor. Bayağı ısınıyoruz.
Deli gibi.
Şöyle bir bilgi vereceğim size. Sen de bana katılacaksın.
<laughs>
Arkadaşlar şu anda hava şartları bayağı zorlu. Mart ayının sonunda geldik ve gerçekten hava çok soğuk. Hava çok yağmurlu. O yüzden geze geze vlog yapmak çok zor. Haksız mıyım?
Gerçekten çok zordu. Böyle bir yerlere sığına sığına yürüdük ve inat ettik. Uber indirdik ama çağırmadık. <laughs> Yine dayandık. Sürekli böyle bahane oldu bize de yağmur yağması.
Evet evet.
Durup durup kruvasan falan yedik.
Gezdik, güzel oldu.
İyiydi yani.
O yüzden şunu demeye çalışıyorum. Kusura bakmayın. Öncelikle bir like atıp abone olalım. Sonra Paris'e gelirsek arkadaşlar. Böyle eski yurt dışı vloglarımız gibi konuşa konuşa geze geze vlog yapamayacağız. Öncelikle özür diliyorum. Çünkü hava şartları aşırı zorlu. Paris hakkındaki yorumlarınızı da lütfen aşağıya belirtin. Ben çok sevdim. Benim için harika bir şehir. Çok keyifli bir şehir. Tarz.
Güzel bir deneyim oldu bizim için.
Güzel bir deneyim. Tarz bir şehir gerçekten. Yanlış bir hava durumu ama sıkıntı yok. Bence siz de seveceksiniz. Sokaklarında dolaşırken böyle kendini bir filmde gibi hissediyorsun. Bir daha geliriz Paris'e. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın.